Efendim Melisa.
Ah, Selim, ya ben daha önce de aradım ama duymadın herhalde.
Yoğundum biraz, çalışıyorum.
Ben de dünden dolayı kızgınsın sandım bana. Ya eğer seni üzecek, kızdıracak bir şey yaptıysam affet. Ben biraz küfelik olmuşum. Sen de kucağında taşımışsın beni.
Hatırlamıyor musun hiçbir şey?
Yani en son beni kahve içmeye götürmeye çalışıyordun. Kaza da yapmışız galiba. Nasıl oldu, nasıl kaza yaptık hiç hatırlamıyorum. Sen de pek ayık değil misin herhalde?
Neyse, ucuz atlattık diyelim.
Selim, şey, başka bir şey oldu mu?
Ne gibi?
Yani seni üzecek, kızdıracak bir şey söyledim mi? Hani böyle kızgın gibi konuşuyorsun da benimle.
Sonra konuşuruz Melisa, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yaptım ben? Ben seni kızdıracak ne söyledim, ne yaptım acaba? Babaannem.
Ah uykucu kuzum gelmiş benim.
Ya anca kalkabildim yataktan. Ne yapayım?
O kadar içersen zor kalkarsın tabii. Baban çok kızdı ha, haberin olsun.
Sen hiç merak etme, alırım ben babamın gönlünü.
İyi ki Selim'in seni kucağında eve kadar taşıdığını görmedi. O zaman zor alırdın.
Nasıl? Sen gördün mü? E annem kimse görmedi demişti.
<laughs> Benden kaçar mı gördüm tabii.
Keşke uyanık olsaydım da ben de görseydim.
Aa, aa edepsize bak sen.
Melisa?
Nilgün teyze? Bir şey mi oldu?
Nilgün neyin var senin, ne oldu? Birine bir şey mi oldu?
Olmadı. Ama olabilirdi. Selim dün gece senin yüzünden ölebilirdi. Selim'in hayatını tehlikeye attın sen.
Ben kazanın nasıl olduğunu bile hatırlamıyorum.
Sen nasıl bu kadar sorumsuz olabilirsin? Selim'in hayatını nasıl tehlikeye atarsın?
Nilgün? Nilgün!
Abi. Ne oldu?
Ya şurada oturuyordu, ilaçlarını istedi benden.
Hı.
Geldim yok.
E, belki odasındadır. Dün gece iyi uyumadı biliyorsun. Ver ben götüreyim ilaçlarını.
Esra!
Esra!
Buyurun efendim.
Nilgün Hanım'ı gördün mü?
Nilgün Hanım az önce dışarı çıktılar.
Nereye gittiğini söyledi mi?
Bilmiyorum.
Tamam.
Abi nereye?
Ya bunlar kaza yaptılar ya dün. Sürekli Melisa'yı suçlayıp duruyordu. Herhalde oraya gitti.
Oğluma zarar veren kim olursa olsun beni karşısında bulur. Anladın mı?
Nilgün bir şey olmamış işte, biraz abartmıyor musun? İnsan üzerine bu kadar gitme.
İzin veremem. Selim'in bir daha ölmesine izin veremem.
O ne demek ya?
Oğlumdan uzak duracaksın. Bir daha benim oğluma yaklaşmayacaksın.
Nilgün!
Anladın mı?
Nilgün! Nilgün. Tamam, tamam, tamam. Sema Hanım affedersiniz. Nilgün'ün biraz sinirleri bozuk da. Hadi gidelim. Hadi.
Değil. Benim sinirim falan bozuk değil. Ben sadece Selim'in iyiliğini istiyorum.
Ya Selim iyi zaten. Hadi gidelim yenge.
Hadi Nilgün, hadi. Affedersiniz.
Yavrum benim. Ağlama bir tane. Ağlama canım. Ne dediğini bilmiyor. Senin suçun yok.